Merhaba arkadaşlar Sosyete Safası kanalıma hoş geldiniz yeni bir video ile sizlerleyim arkadaşlar sizlere yeniler sunmak için her an çalışıyorum sizlerde de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim Aydın Abruz ve Ayça Şentran çiftinin oyunlu fotoğrafları geldi arkadaşlar ben de bu görüntüleri sizler için hemen videomda düzenledim umarım beğenmişsinizdir Arkadaşlar şimdilik benden bu kadar olsun İyi seyirler diliyorum. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. kalın, mutlu kalın, takipte kalın.